Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P iki A sıfır sıfır, O iki slash performans sensörü devre aralığı, Bank bir, sensör bir, hakkında konuşacağız. Bu arıza kodu, aracınızın egzoz sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu videoda, bu arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl düzeltilebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca, bu arıza kodunu nasıl kendiniz teşhis edebileceğinize dair ipuçları da vereceğim. Umarım bu video size yardımcı olur. İyi seyirler. P iki A sıfır sıfır arıza kodu, aracınızın O iki sensöründe bir problem olduğunu gösterir. O iki sensörü, egzoz gazındaki oksijen seviyesini ölçen bir sensördür. Bu bilgi, aracınızın yakıt hava karışımını ayarlamak için kullanılır. P iki A sıfır sıfır kodu, O iki sensörünün devresinde bir aralık olduğunu gösterir. Bu, sensörün düzgün çalışmadığı anlamına gelir. Bu, aracınızın yakıt tüketiminin artmasına ve emisyonlarının artmasına neden olabilir. P iki A sıfır sıfır kodunun yaygın nedenleri şunlardır. Arızalı O iki sensörü, O iki sensörü zamanla arızalanabilir. Hasarlı kablolama, O iki sensörüne giden kablolar hasar görebilir. Kötü bağlantı, O iki sensörü konektörü kötü bir bağlantıya sahip olabilir. Egzoz sızıntısı, egzoz sisteminde bir sızıntı, O iki sensörünün oksijen seviyelerini doğru bir şekilde ölçmesini engelleyebilir. P iki A sıfır sıfır kodunu düzeltmek için öncelikle sorunun nedenini belirlemeniz gerekir. Bunun için aracınızı bir tamirciye götürmeniz gerekebilir. Tamirci, O iki sensörünü, kablolamayı ve konektörü kontrol edecektir. Ayrıca, egzoz sisteminde bir sızıntı olup olmadığını da kontrol edecektir. Sorunun nedeni belirlendikten sonra, tamirci sorunu düzeltecektir. Bu, arızalı O iki sensörünün değiştirilmesi, hasarlı kabloların onarılması veya kötü bağlantının düzeltilmesi anlamına gelebilir. P iki A sıfır sıfır kodunu görmezden gelirseniz, aracınızın yakıt tüketimi artabilir ve emisyonları artabilir. Ayrıca, aracınızın performansı da etkilenebilir. En kötü durumda, P iki A sıfır sıfır kodu katalitik konvertörün hasar görmesine neden olabilir. P iki A sıfır sıfır kodunu önlemek için, aracınızın düzenli olarak bakıma götürülmesini sağlamanız gerekir. Bu, O iki sensörünün ve egzoz sisteminin kontrol edilmesini içerir. Ayrıca, aracınızın yakıt filtresini ve hava filtresini düzenli olarak değiştirmeniz gerekir. P iki A sıfır sıfır arıza kodu, aracınızın O iki sensöründe bir problem olduğunu gösterir. Bu, aracınızın yakıt tüketiminin artmasına ve emisyonlarının artmasına neden olabilir. P iki A sıfır sıfır kodunu düzeltmek için, öncelikle sorunun nedenini belirlemeniz gerekir. Bunun için, aracınızı bir tamirciye götürmeniz gerekebilir. Sorunun nedeni belirlendikten sonra, tamirci sorunu düzeltecektir. P iki A sıfır sıfır kodunu görmezden gelirseniz, aracınızın yakıt tüketimi artabilir ve emisyonları artabilir. Ayrıca, aracınızın performansı da etkilenebilir. En kötü durumda, P iki A sıfır sıfır kodu katalitik konvertörün hasar görmesine neden olabilir. P iki A sıfır sıfır kodunu önlemek için, aracınızın düzenli olarak bakıma götürülmesini sağlamanız gerekir. Bu, O iki sensörünün ve egzoz sisteminin kontrol edilmesini içerir. Ayrıca, aracınızın yakıt filtresini ve hava filtresini düzenli olarak değiştirmeniz gerekir. P iki A sıfır sıfır arıza kodu, araçta bir sorun olduğunu gösteren bir uyarı ışığının yanmasına neden olabilir. Bu uyarı ışığı, motor kontrol ışığı, M L veya arıza lambası, C E L, olarak da bilinir. P iki A sıfır sıfır kodunun diğer olası belirtileri şunlardır: yakıt tüketiminin artması, motor performansının düşmesi, rölantide düzensizlik, egzozdan siyah duman çıkması. P iki A sıfır sıfır kodunu teşhis etmek için bir O B D iki tarayıcı kullanmanız gerekir. Tarayıcı, aracın bilgisayarından arıza kodlarını okuyabilir. P iki A sıfır sıfır kodunu gördüğünüzde, sorunun nedenini belirlemek için daha fazla araştırma yapmanız gerekir. Sorunun nedenini belirlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. O iki sensörünü kontrol edin. O iki sensörü, egzozdaki oksijen seviyesini ölçen bir sensördür. Sensör arızalıysa, P iki A sıfır sıfır koduna neden olabilir. Kabloları ve konektörleri kontrol edin. O iki sensörüne giden kablolar veya konektörler hasarlıysa, P iki A sıfır sıfır koduna neden olabilir. Egzoz sistemini kontrol edin. Egzoz sisteminde bir sızıntı varsa, P iki A sıfır sıfır koduna neden olabilir. P iki A sıfır sıfır kodunun onarımı, sorunun nedenine bağlıdır. O iki sensörü arızalıysa, sensörü değiştirmeniz gerekir. Kablolar veya konektörler hasarlıysa, kabloları veya konektörleri onarmanız veya değiştirmeniz gerekir. Egzoz sisteminde bir sızıntı varsa, sızıntıyı onarmanız gerekir. Bazı dizel S C R sistemlerinde, P iki A sıfır sıfır kodu, S C R sistemindeki bir sorun olduğunu gösterebilir. S C R sistemi, egzoz gazlarından NOx emisyonlarını azaltmak için kullanılan bir sistemdir. P iki A sıfır sıfır kodu, S C R sistemindeki bir sensörün arızalı olduğunu veya sistemde bir sızıntı olduğunu gösterebilir. P iki A sıfır sıfır kodunu onarmak için, S C R sistemini kontrol etmeniz ve sorunun nedenini belirlemeniz gerekir. Sorunun nedenini belirledikten sonra, sorunu onarmanız gerekir. P iki A sıfır sıfır arıza kodu, aracınızda bir sorun olduğunu gösteren bir uyarı ışığının yanmasına neden olabilir. Bu uyarı ışığını görürseniz, sorunun nedenini belirlemek ve onarmak için bir teknisyene başvurmanız gerekir.